Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza Tom'ların evinden mutlu mutlu hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi soracak olursanız gerçekten sizlerle birlikte olduğumuz için çok mutluyuz. Oo, Angela sürekli süpürüyor ama yine de yerler kirlenmiş. Angela nerede? Yine herkes derin bir sohbet içerisinde. Tom Hank'la, Becca Angela'yla, ben de Ginger'la. Angela bence şimdi sohbeti sen bırak en iyisi. Sen çok titizsin ya, kesin rahatsız olursun. Ay, Angela'yı sohbetten aldık ya, Becca ne kadar üzüldü. Nereye gidiyorsun Becca?
Orayı ben temizleyecektim bir kere.
Ay kusura bakma, senin planını mı bozduk?
Çok güzel sohbet ediyorduk.
Tamam, özür dilerim, bilmeden oldu yani.
Zaten çok işim var, fazla sohbet edemem.
Ne işin var Becca?
Söyleyemem, şimdilik sır.
Aa, Becca'ya bak, ser verip sır vermedi yani. Aa, işim var dedi ve gardıroba geldi. Elbise değiştiriyor. Balo elbisesi ve taç. Allah Allah. Şimdi de Angela geldi gardıroba. O ne giyecek acaba? O da puantiyeli elbisesini giydi ve taç taktı. Çok ilginç. Nereye gidiyorlar acaba? Kesin bir yere davetliler, ben eminim. Çok sevindi, bakar mısınız? Bir yandan da karınları acıktı tabii. Her nereye gidecekseniz önce yemeğinizi verelim bari. Buyurun hanımlar. Bu arada Becca'nın kız olduğunu siz biliyor muydunuz? Ben bilmiyordum, yeni öğrendim. Ben onu hep erkek zannediyordum. Anlaşılan rejimdeler, hemen doydular. İşte şimdi Tom geldi gardırobun önüne. Rock'n'roll kıyafeti. Akşam yemeği kıyafeti. Ve saçını da simsiyah tercih etti. Hank da rock'n'roll kıyafeti giydi. Bu arada herkesin uykusu geldi. Hani bir yere gideceklerdi? Ben de akşam yemeği kıyafeti giydi. Yani resmen smoking giymiş oldu. Şapkayla bir örnek oldu. Ve tabii ki Ginger. İşte o da smoking giydi. Ve o da şapka tercih etti. Tabii ki onların da uykusu geldi. Onlar da uyuyanlar kervanına katıldılar. Ne oluyor böyle ya? Meraktan çatlayacağım. Angela lütfen bana söyler misin? Nereye hazırlanıyorsunuz böyle?
Sizin haberiniz yok mu?
Yok vallahi, Becca'ya sorduk söylemedi.
Düğüne gidiyoruz, düğüne.
Bu soğukta düğün mü olur Angela?
Sürekli bizimle uğraşan Karton Cat evleniyormuş.
Ne diyorsun? Karton Cat mi? Ciddi misin sen?
Evet, hem de bu gece yarısı düğünü var.
Ama genelde düğünler akşam olur, gece yarısı niye oluyor?
Karton Cat ya işte. Vardır bir saçmalığı yine.
Peki düğün nerede oluyor Angela?
Rica etti, kendisini kıramadık.
Yani?
Bizim arka bahçede.
Ay inanmıyorum. İnşallah bunun altından bir bit yeniği çıkmaz.
Ben geç kalıyorum. Arkadaşlarımı uyandırmam lazım.
Tamam tamam Angela, tutmayalım seni. Düğün gece yarısı olduğuna göre herkesin uykusu geldi tabii. Arka bahçede demişti değil mi? İnanmıyorum. O da ne? Karton Cat gerçekten kendisine bir eş bulmuş. Ve düğünü burada mı yapacaklar? Karton Cat aynı kendisine benzeyen bir eş bulmuş. Bu nasıl oldu acaba ya? İşte Angela uyandı. Bakar mısınız ne kadar da tatlı uyuyorlar. Ve zarıl zarıl horluyorlar. Ama bence vakit geldi, artık uyanmanız gerekiyor. Ha işte Becca da uyandı. Ama diğerlerinde hiç uyanma belirtisi yok. Bu halde devam ederlerse Karton Cat'in düğününü kaçıracaklar demektir. İşte Angela arka bahçenin yolunu tutmuş gidiyor. Acaba bir hediye ayarladı mı? Aa, ama yağmur başladı. Bu yağmurun altında düğün dernek nasıl kurulacak ki? Angela'nın aklında piyanosu var. Tamam Angela, hemen onu sana veriyoruz. Al bakalım. İşte gördüğünüz gibi Becca da gitarını çalıyor. Ve kar yağmaya başladı. Anlaşılan bu düğün sadece Becca ve Angela ile olacak. Hani nikah memuru, diğer davetliler. Onlar neredeler peki? Tom ve arkadaşları da hala uykuda. Aa, Karton Cat ve müstakbel eşi biz Tom'a bakarken gitmişler. Nereye gittiler acaba? O da ne? Tom'un başındalar. Onlar düğüne katılmadı diye kızdı demek ki. Hii, sihirli değneğini çıkardı. Tom ve arkadaşları hepsi birlikte renk değiştirdi. Eyvah! Karton Cat işte ne olacak? Düğün dernek de kursa, evlense de şakalarından vazgeçmiyor. O zaman Angela ve Becca bu müzikleri sadece kendilerine çalıyorlar demektir. Karton Cat nerede peki şimdi? Anlaşılan gitmiş. Ama tüm renkleri dağılmış götürmüş. Bütün evin tamamının renkleri değişmiş. Neyse arkadaşlar, bu masal da burada bitmiş demektir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Siz Karton Cat'e bakmayın. Biz gene bu evin renklerini düzeltmeyi başarırız arkadaşlar. Bay bay.